Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle fena fena bir şey oynuyoruz.
Fena.
Hayvanlara dönüşüp saklanmaca modu. Minecraft'ta Joyzap yaptı bize, sağ olsun. Burada 3 tane düğme var. Bu başlatıyor. İçeri girip buna basacaklar. 45 saniyemiz olacak. Burada arenayı temizle var. Buna bastığı anda arenadaki bütün hayvanlar ölüyor. İki kere de şuna basacaksınız. Bir kere basın, bir 5 saniye bekleyin, sonra bir daha basın. Herhal sonra temizleyin bir de hayvanları, tamam mı? Arkadaşlar ilk ebemiz ta diyorum.
Allah.
Go. Ta canavarları temizle, sonra başla. Ölüyorum.
Temizledim, başlattım.
Beyler hepiniz benimle gelsenize.
Ya ben de
Hepiniz benimle gelsenize.
Sıçtım bacağınıza şimdi.
Hepiniz benimle gelsenize. Ne olur beni takip edin. Dönüşmeyin. Gel gel. Dönüşme benimle gelin, gel gel. Bu salak bizi görse de alamaz zaten, gel.
Geliyorum.
Gel buradan.
Camlar, Banalar, orospular.
Gel buradan böyle. Buradan nasıl çıkacağız dayı? Heh. Kanka.
Yolu bildiğine emin misin hacı?
Gel işte şuradan ya.
Abi bulama kim?
<laughs> Bu lama. Oğlum bu rahatsızlık veren lama.
Full.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Abi lama.
Lama senin Allah'ın yok mu?
Ya lama kardeş.
Ananın şimdi.
Gel gel buradan gel. 5 4 diyor, çabuk gelin.
4.
En üste çık, en üste çık. Tavuk ol en üste.
1.
Gel
oğlum sen benim taktiğimi yapıyorsun.
Selamun aleyküm.
He ben bununla kaçtım oraya işte. Senin taktiğin ne ya?
Ya kanka böyle mi çatılara çıkıyorsunuz ya?
benim oğlum o
Tamam da adam çıkamayacak ki.
Kanka çatılara çıktınız.
Ne güzel işte kanka.
Alo. Lan bu ne? Lan amına koduklarım arka arkaya iki tane tavuk uçuyor. Kondular oraya.
Kanka. Ne oldu?
Ya
kanka çatı yasak kanka. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın hemen şimdi, çabuk abone de ol, fena.
Düşürdüğün yerin
dönüşümünü.
Gogo gogo.
Sen geri zekalısın ya. Gülüyor bir de ya.
Abi Bir yerde bulabilirsin.
Gogo gel Gogo.
Ha?
Fena.
Gel.
O ne lan?
Oğlum havada bir tane daha tavuk uçtu 2 saniye.
Beni bulsun. Bak beni bulma ihtimali yok.
Kanka. Nasıl ya?
Sen neredesin? Ha, bu sen misin?
Yanındayım.
Ha, gel.
Oğlum sen bu değil misin?
Feci. Beyler şuradan şuraya, şuradan şuraya, tamam. Şimdi.
Lan bu kim benim kovaladığım?
Ta nerede? Ta orada.
Beyler şey yasak ha.
Köprü yanına gel, köprü yanına.
Ya evin üstüne çıkmak yasak mı?
Evet evet, çatıdan inin.
Ağaçların üstü de yasak olsun. Ağaçlarda çıkılmıyor.
Bu önümdeki tavşan kim? Camın dibindeki. Lan konuşsana. Ormanlık alan Zeyno sen misin bu? Lan bu kim oğlum? Bunny yapıyor biri.
Benim amına koyayım, ben yapıyorum.
Lan tavşan zaten zıplaya zıplaya geziyor ki.
Oğlum bu bu bizden biri değilmiş lan o zaman.
Beyler salak da ormana gitti.
Sen nereden biliyorsun amına koydum? Geliyorum. Oğlum arayın bak, ben var ya buraları bulma konusunda feci iyiyimdir ha. Amerika Lions'ı izliyorum sürekli.
Oğlum ben de bulma konusunda feciyimdir. Savaş Kurt Baba izliyorum.
Ben de çok iyiyimdir.
Metin 2 değil mi lan o?
Bu bizden biri. AFK duruyor salak. Değilmiş.
Ağaçların üstü de yasak değil mi?
Evet.
Ver.
Niye
Dağların üstü serbest mi?
Ha ona saklanacağım oraya.
Dağlar dağlar.
Ne yapıyorsun? Oğlum ne? Hangisi sizsiniz ya? Amına koyayım ben başlangıca geri gelmişim tekrar.
O zaman sudan gidilen mağara var, orada yasak olsun.
Oğlum siz nereleri buldunuz lan?
Beni şu an bulsun var ya, hiçbir şey demiyorum.
Tavşan? Tavşan.
Yes man.
Oğlum bu tavşan da şey değil.
Tamam oğlum işte o benim kovaladım. Base'in oradakini mi diyorsun?
Oğlum siz kimsiniz amına? Zıplayıp zıplayıp duruyordu. Eşek dedi. Bu tavşan da zıplıyor. Bak bak bak, kim bu?
Tavşan zaten zıplıyor ki.
Oğlum bu tavşan zıplıyor zaten.
Oğlum zaten zıplayarak gidiyor tavşan hep.
Abi zıplıyor ya.
Yo yürüyemiyor mu?
Hayır.
Yok oğlum.
Ue.
Ulan hiç mi bakmadın hayvanlara, hayvanlar nasıl yürüyor diye?
Bir şey söyleyeceğim.
Yo ne keser git. Aa!
Ağaçların üstü derken çıkılamayacak ağaçların üstü değil mi?
Atçım.
Evet.
Çıkılanlar okey ama.
O at normal ya.
Hı hı.
Niye kaçtın benden? Kanka at normal. Ananı sikeyim at ben. Ne oluyor lan? Tavşanla fight'a tutuştum.
Tavşan vurdu kaçıyor vurdu.
Kanka. Kanka benim gözüm görme. Ananı sikeyim. Aha. Benim gözüm görmez ki orospu bunu.
Kanka sen beni bul var ya, ben sana ömrümü vereceğim.
Dur şimdi bir saniye sıçtım bacağına. Bir daha bok yaparsın bunu. Tüm kropları üstüne zıplayarak şimdi şey yapıyorum.
Kanka yapma, map'i bozma. Aa! Beyler çok zeki çıktı ebe.
Tek tek.
Tamam orayı açtık, oradan görürüz şimdi. Aha. Bu ne lan? Oğlum tavşan kendine dönüştü gerizekalı mı? Krobun üstünde durduğum zaman yavaşlıyorum. O ne? Arı. E krobun amına. Nereye gitti lan?
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Nereye gitti lan?
Ay fena dalga geçiyorlar.
Abi o normalde yasak.
Ne yaptı oğlum? Tavşan? Amına koyayım her tavşanı öldüreceğim ki gördüğüm tavşan siz olun.
Teddy sabah yapabilirsin.
Sabah yap. Bu arı uçuyor kanka havada. Bu sen misin?
Yok oğlum manyak mısın?
Lan beni almıştı, ben uçamıyordum.
Amına koydum arı. Arı o irtifaya nasıl çıkacak normalde? Sen anasının düğününe gittin. İniyor şu an. İnmedi. İndi.
Arı nasıl uçuyor ya?
Yerde. Yerde zıplıyor. Arıya bak, yerde geziyor. Yürüyor amına koyayım. Arı yürüyor amına koyayım. Yaklaştım ben sana. Ya kanka bu ne ya? Space Space'i duydunuz mu o Space Space'i? Şuradasın. Göremiyorum artık. Şuradasın.
Ya arıya bak amına koyayım, gökdelen gibi ya. Ben başka... Aha tavşan gel buraya, kaçtın. Tavşan. Amına koyacağım şimdi bu hayvanı.
Evet, galiba arının yasak olması lazım.
<laughs> Bir zahmet abi.
Galiba mı?
Zeyno eşek misin?
Tövbe estağfurullah, bu nasıl soru ya? Tabii ki hayır değilim.
Tabii ki de eşek.
Maskar yere bakmıyor dedi.
Kanka herkes ne olduğunu söylesin, en azından alanı daraltalım biraz.
Ama ben değişiyorum ki sürekli.
Tamam değişme. Ya şu an neyse söyle, değişince.
Joy Zap'ım.
İnekim.
Samonum.
Tavşanım.
Ha, duydun mu beni?
Sen şu dağın yamacında koşan sen misin?
Evet. Zıplıyorum şu an.
Tamam. <laughs> Tamam.
Sen neredesin amına?
Ben seni görüyorum dehşet.
Dehşetül vahşet.
Aha.
Ben burada değişeceğim.
Kanka çatılara çıkmak yasak ha. Ağacın üstüne çıkmak da yasak.
Hı hı.
Zeyno sen niye? Oğlum ya neredesiniz amına koyayım?
Kanka çok gezdik ya.
Suyun üstünde boğulan mürekkep balığı öldü, kendi öldü. Acından öldü kanka. Bence mürekkep balığı bizden biri.
Abi Adamı ben buradan görüyorum.
Değil kanka.
Adam bildiğin koşuşturuyor ortalıkta ya.
Kim?
Adamın biri.
Abi ortalık nerede ya? Ortalık orospusu olmuş o Zeyno.
Abi bulsana şu adamı.
Kanka siz bu adamı nasıl yakalayamıyorsunuz bir türlü ya?
Bunlar ya Gogo. Görmüyor bile, görmüyor salak.
Evet, siz kör müsünüz kanka?
Yanından koşarak gidiyorum ya. Bak arkana bak, arkana salak. Gelsene.
Gördüm. Ya bu croplar kanka niye gelsene diye beni tuzağa mı çekiyorsun amına koyayım ya? Al işte.
Gelsene.
Kanka.
Ha arkana bak. Arkana bak, evin camına bak, evin camına. Gel ilerle ilerle biraz yürü. O ev değil. Sol, sol.
Bu ev.
Bak.
Amına kodum oraya nasıl gittin? Lan buraya doğru geldin. Oğlum buraya doğru geldi. Bu ne ya? Tavuk oldun salak, gördüm seni. Ya buradan çıkılmıyormuş ki amına. Oraya nasıl gel? Kanka kapıyı açıp kapatıyorsun tavşan olarak. Yok oldu. Lavuk yok oldu kanka. Oğlum lavuk yok oldu amına koyayım.
Ta tarla tarafına bak, tarla tarafına bak, balkaba.
Alo. Sen dalga mı geçiyorsun? Yok oldun daha demin. Adam teleport oldu daha demin. Koyun oldu. Yo amına koyayım kanka.
Ta cama bak.
Tarla. Oğlum sikerim. Oğlum nasıl oluyor bu iş amına? Oğlum bunda bir kahpelik var.
Abi sen bu adamı hala bulamadın mı kanka?
Lan buluyorum da adam teleport oluyor.
Daha bal kabağına bak.
Ananın. Burada köylüyü öldürdüm ama bu kapıları da kapatıyorum. Bunda volek mi var, teleport hilesi mi var yoksa ender incisi mi kullanıyor? He?
Ya da Big Magic.
Başka teleport yöntemi var mı?
Daha cama bak.
Ya siktir git oğlum, bu ne ya? Kanka bal kabağına gidiyor, cama gidiyor. Bal kabağının üstüne çıkıyorum, zıplıyorum. Yo hiçbir şey olmuyor. E'ye basıyorum, vuruyorum.
Kafayı yiyeceğim şimdi.
Oğlum bu nasıl oluyor amına koyayım? Alo. Buraya geliyor.
Ya kanka adam gene deminden beri arıyordu. Bulmuştur gene bir şeyler basıyordur amına.
Kanka ben de basıyorum. Yo olmuyor. Sağ tık sol tık. Camda da yok şu an. O zaman bal kabağına gidiyorum ama. <laughs> Camda yoksa bal kabağına gidiyorum.
Ta cama bak.
Ananı. Camda bir şey dönüştü, kendine dönüştü kanka. Amına koyarım senin. Camdaydın, arkamı döndün, buraya geldin. He? Seni bulacağım ki. Bu gözler kaybetmez.
Cama bak.
Ne? Nasıl yani?
Cama bak cama.
Bunu nasıl yapıyor kanka? Cama bakamıyorum. Dur cropları.
El feci. Lan cropları üstüne niye zıplıyorsun salak?
Ben kimseyi bulamadım ha. Sana sürekli böyle bakacağım. Sana sürekli böyle bakacağım. Bakayım ne yapıyorsun amına koyayım. Teddy beni spectate modu at. Aha bir şey dönüştü.
Arkana bak.
Taşşak mı geçiyorsun? Taşşak mı geçiyor bu?
Of.
Oğlum buradasın. Ya buradaydın yani.
Cama bak cama.
Buradasın ama dokunamıyorum.
Ben bir kahpelik sezdim.
Yeni mi geldin?
Ben bir kahpelik sezdim. Teddy bu piç oluyor. Oradan beni dönüşüyorlar.
Oo, vay be, olaya bak.
Oradan bu kendini gösteriyor. Amına koyduklarım sizi.
Oha.
Lan salak öyle bir şey yok. Şeye bak, bal kabağına bak.
Öyle bir şey yok.
Geldim cama. Ne oldu kanka? Camda kimse yok amına koyayım. Geldim.
Şeyin yanlış çıktı o zaman teorin.
<laughs> Bal kabağına bak. Oğlum ben Teddy'yim.
Teddy'yi gördüm.
Zeyno Joitzap.
Teddy'yi gördüm. Dur kovalayayım. Neye döndü lan? Neye döndün lan kahpe?
Cama bak.
Görmedim ya kanka. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz ya?
Abi adam önünden geçip geçip cama gidiyor. Hiç mi görmüyorsun ya?
Ya siktir git ya. Böyle böyle.
Bana söyleme.
Bak böyle gelirken bir anda arkama döndüm, arkamdan çıktı daha demin.
Kanka.
Kanka olaylar fena bir hal aldı ta.
Ben şimdi bir şeye bakacağım. Bir saniye. Bu ayılar burada ne yapıyor amına? Gogo sen ne yapıyorsun bu sırada?
Tavşanım oturuyorum bir yerde.
Kanka. Bu böyle olamaz ki. Ben bu kapıları kapatıyorum. Kapılar açılmıyor bile. Adam burada ama şu an oda boş amına koyayım.
Kanka orada bir çakallık var ta.
Bak.
Hile orada dönüyor daha.
Bak bir şey dönüştü.
Dım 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 dım.
Bir şey dönüştü ama burada hiçbir şey yok amına koyayım.
Gönül gözünle bak birazcık.
Bu ne?
Yakalandım acı.
Şimdi asıl sen kaldın. Gördüm seni. Amcık bir şeye dönüşüyorsun. İneğe dönüştün. Yo. Ata dönüştün, evin içindesin. Atla çıkamazsın ki oradan. Giriyorum evin içine. Aaaa, amına koyayım, kapattı kanka. Kanka kapattı, vuramadım. Kapattı, vuramadım. Çıkmış kanka. Evin içi yine boş.
<laughs> Çok heyecanlı.
Senin şeyin, yardakçın gitti. Mrs. Smith'in gitti senin.
Oğlum şeye bak, balkabağına bak.
Sadece Mr. Smith kaldı. İçerim. Kimse yok orada.
<laughs>
<laughs> Artık kimse yok.
Ama bir an korktun değil mi?
Aa, ya amına koydum, gördüm, içeri girdin tavşan olarak ya. Ya kanka. Kapıyı kapatıyor, giremiyorum ki. Maskar sensin bu. Onunu sikeyim, yuşaymış.
Orospu nerede buldun ya?
Salak. Sen kimsin? Dur bir dışarı. Kapıyı kapatamaz köylü. Alo.
Kapatır.
Kendi tipinize dönüşün ha.
Köylü duvara bakıyor kendi.
Kapatır.
Uyarıydı bu. İçeri girdi, kapıyı kapattı. Diğer tarafa...
Öldür kanka, soruşturma.
Oğlum gerçek köylü gibi de amına koyayım. O orospu tavşan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu ne? Ne yapıyorsun sen? Bir saniye. O köylü normal köylüymüş. Sen buraya... O ne lan elindeki? Amına koyduklarım, siz buraya... Burada tablo vardı. Buraya tablo yapıştırıp ondan sonra içinden mi geçiyordunuz? Bu ne ya? Tabloyu aldı. Tabloyu aldı amına koyayım. Tabloyu geri ver sikerim. Tabloyu geri ver. Eve giriyor. Eve girdi. Kanka böyle oynayacak mı? Oynayacak mıyız sürekli? Ya bu kim kanka? O tavşan kim? Zıplamıyordu, yürüyor amına koyayım sadece.
Zıplıyor şu an.
Zaten yürüyor ama.
Kanka tavşan şeye gidiyor. Farma gitti. Soldan ses duydum. Sağdan ses duyuyorum. Buradasın. Oğlum ses kasıyorum. Ses kahpe. Buradasın. Amına kodum, ses kasıyorum da vuramıyorum ki. Kim bu? Önümde ateş ediyorum. Kayboldu lan. Aa kastım sesi, buradasın, duydum. Aa çıktı. Kim bu kanka? Konuşsanız oğlum. Alo.
Ne var abi, Allah Allah, oynasana oyunu ya.
Ananı sikeyim, bu buradaysa tavşan başkasıydı. Bizim olan şüpheli burada duruyor. Kal oradan sikerim. Açma. Tavşan. Öldüm.
Abi.
Lan.
Oğlum Teddy yine geldi, trollüyordu ki.
Oğlum koyuzap duruyor. Lan oğlum kurallarına göre oynasanıza. Adamı ben öldürdüm, adam bir daha gelmiş. Beyze kovalıyorum şu an pezevengi.
Ama oğlum kendim olarak gelmedim ki amına. Kendim olarak gelsem eyvallah. <laughs> Selamünaleyküm hocam.
Kanka.
Aleykümselam hocam, nasılsın?
Kanka.
İyi hocam, seni sormalı.
Oğlum
Cama bak.
Siz ne kahpe adamlarsınız ya.
Oğlum şey Zeyno'yla şey bulamadım.
Hadi bul.
Bu kesin bu, kesin bu.
Buymuş.
Oğlum sana ne amına koyayım bizim oyundan ya? Öldün dayı, ne yapıyorsun
Abi biri de bu.
Kimi bulamadım?
ya?
Seni bulamadım, maskarı bulamadım.
Bayağıdır burada, biri de bu.
Değil orospu.
Değilmiş lan.
Kim?
Maskarla beni bulamadım.
Sen benimle gel. Sen anlıyorsun bu işten. Dur, yoksa sen misin amına koyayım? Hanginizsiniz?
Aa gözünün önüne dönüştü.
Ne oluyor oğlum?
Dönüşme sesi.
Bu ne amına koyayım? Ha gogo.
He gogoymuş.
Alo. Kanka bu var ya kesin cibo amına koyayım ya.
Oğlum.
Teddy ananın amı.
<laughs> Maskar oldu amına koyayım.
Arkanda Teddy.
Lan! Oğlum amına kodumuna bak, ateş ediyor bana, kaçıyorum ben bundan.
<laughs> Gürkan mı?
Kim kaldı? Gürkan'la Zeyno.
Ben çıkamıyorum.
Kim çeksen o zaman.
Aa buldum. Maskar çıkamıyorsan ben girdim,
Oğlum
Gürkan.
buldum seni biliyorum.
Onu demeyecektim.
1'e basarsan oyuncu izleme var 1-2'de. 1-2'ye bas, aşağı menü açılıyor.
Bastı mı tutacağım?
Gürkan'ı bul.
Dostum skin alalım ya.
Hayır.
Ben biliyorum maskarın nerede olduğunu. Burada bir yerde. Burada olmayabilir belki de. Benim düştüğüm delik burada değildi. Benim düştüğüm delik daha farklıydı. Zeyno, maskar delikte misin?
Ha? Ben saklanıyorum.
Ne dedi kanka?
Amına koyayım, kimse yok burada. Teddy ben bu Teddy creative versene.
Efendim? He?
Creative versene kanka.
Niye? Ya yine mi düştüm bir yerlere amına koyayım?
Ben yine o deliğe girdim. Buradadır diye düşündüm. Maskar değilmiş. Çıkılmıyor buradan.
Ben daha demin de burada 15 dakika durdum böyle. Versen kanka. Heh. Bu ne? Lan Zeyno'nun burada ne işi var amına koyayım? Dur.
Lan o Teddy salak.
Teddy kim?
Teddy o salak.
Benim Teddy de.
Dövüşüyoruz deminden beri Teddy ile.
Gogo da Gürkan.
Gökmen kim? Vurmayın.
Yo Yuşa.
Kanka bu.
Lan Gogo.
Zeyno.
Sopayla vurma amına koyayım ya.
Zeyno bu. Bu Zeyno. Sürekli mouse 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 yapıyordu. Sürekli mouse 1 mouse 1 mouse 1 mouse 1 yapıyordu.
Gel buraya.
Orospu
Oğlum bu cidden Zeyno muymuş?
Yaptın kızı o yüzden. Kaçma mesafesi tanımalıydık.
Zeyno kaç.
Zeyno. Gıdak Zeyno gıdak öldün. Zeyno dur. Bak vuracağım şu an.
Oğlum bu harbi Zeyno muymuş? Ben deminden beri tehdit ediyorum amına koyayım. Küfür edecektim hatta birazdan.
Zeyno.
Dur ben base'e gideyim, nereye gideyim?
Zeyno kurtuldun kurtuldun.
Salak. Nereden anladım biliyor musun? Sürekli mouse 1 spam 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 yapıyordu. Cibo yapmaz öyle bir şey.
Mouse 1 ne?
Oğlum Cibo'yu öldürdün ya zaten.
Cibo'nun yapacağı tek spam.
Zeyno.
<laughs>
Hayır ya.
Lane.
Girkan, Teddy Girkan neredeydi biliyor musun? Ay şey ta Girkan neredeydi biliyor musun?
Şu mu?
Senin bu tünelde değildir ya dediğin yerdeydi.
Evet. Harbi mi diyorsun?
Evet.
Ananı sikeyim. Bir yerine değil onu atlasam buluyor muydum?
Evet.
E olsun,
Zeyno da base'de oyunu kazanacaktı.
Zeyno'nun kazanmasındansa Maskar'ın kazanması daha önemli. Oğlum bak bir daha ikiniz birbiriniz olup beni bir sağa bir sola getiriyorsun. Ben var ya yemin ediyorum TP oluyorsunuz sandım. Elder incisi falan kullanıyor sandım dedim. Ne oluyor bana?
Chat bu çok eğlenceli değil miymiş? Sevdiniz mi?